Soruları genel olarak seçeceğim yine. E, merak edilen soruları birazcık konuşalım. İsterseniz ilk sıradan hemen başlayalım. Evet, FLAC olayı. FLAC olayı dediğimiz kayıpsız ses aslında onun doğru tanımı. E, FLAC dediğimiz şey de ağız alışkanlığı tabii ki. Yani FLAC diye düşünmeyin bunu. Başka formatlar için de geçerli elbette. Başka e, fark etmez. Kayıpsız olduğu müddetçe sıkıntı yok. Evet, e, FLAC olayı on altı bitte çok fark etmiyor. Ama yirmi dört bit oldu mu uçuyor bayağı. Altında FiiO Q bir Mark iki var. Ben de fiyatına göre inanılmaz bir cihaz. Kesinlikle tavsiye ederim. FiiO Q bir Mark ikiyi biz birazcık ucundan söyledik. Fena bir cihaz değil. Bazı arkadaşlar beğenmediklerini söylüyorlar. E, tabii ideal bir cihaz, onu söyleyeyim ama tam şeyine girmedim. Hani kullananlar, beğenenler beğeniyor. E, beğenmeyenler de ben bir şey anlamadım diyen bazıları da beğenmeyebilirler. E, onu söyleyeyim. Beğenmiyorsanız tabii ki de iade edersiniz. O ayrı bir şey elbette. FLAC olayına geldiğimiz zaman şöyle. Evet, on altı bitte çok fark etmiyor ama yirmi dört bit oldu mu fark ediyor diyorsun. Doğru. on altı bit aslında on altı bit C D kalitesi diye genelde tanımlanmış. O şekilde tanımlanmış. E, on altı bit normalde iyi bir değer. İnsanların elinde olan ekipmanlara da çok uygun bence. Onu söylemek istiyorum. yirmi dört bit ise gerçekten üst, bayağı üst ama bunun için ekipmanınızın da olması lazım. E, ekipmanınız olduğu zaman tabii ki de yirmi dört biti de o şey zaman bit hızına vesaire baktığınız zaman da gerçekten farkını hissettiriyor. üç yüz yirmi diyorsun. E, üstüne bir tanesi bin yedi yüz bilmem ne. Yani uçmuş resmen. Daha da şöyle böyle. Hani bunlar elbette arasında elbette fark var. Ama standart bir cihaz ikisi arasındaki farkı çok çözemeyecektir. Hatta M P üç daha iyi bile gelebilir. Ama bir takım ekipmanlarınız varsa o farkı bir şekilde hissediyorsunuz. Hele stüdyo tarzı ekipmanlar varsa zaten şu anda o iş bambaşka bir şey. E, kayıpsız ses elbette, e, önemli. Kayıpsız seste üç tane şey var biliyorsunuz. Çok uzatmayalım isterseniz, daha önceden konuştuk. Ekipmanınız olacak. Yani kulaklık mı diğer diyeceksin, hoparlör mü diyeceksin, ne diyeceksen. Onu besleyecek olan bir ekipman olacak. İşte ses kartı, D A C, amplifikatör, artık hangisini kon-, giydirme yapıyorsan, hangisiyle uğraşıyorsan, hangileri senin işini görüyorsa, e, onlar olacak. E, bütçene göre. Ve tabii ki kayıpsız parçayı bulacaksın. Yani FLAC diye düşünme bunu. FLAC diye de işte Windows'un kendi çözümleri. Kayıpsız ses diye geçen. E, elbette olur. Hiçbir sıkıntı yok. Yeter ki kayıpsız olsun. İşte kayıpsız olunca bu on altı bitler, yirmi dört bitler dediğimiz, e, değerler, e, ortaya çıkıyor elbette. Bunun farkını da hissedersiniz. İsterseniz geçelim tabii ki. E, güzel yorum. E, geçelim isterseniz. Cloud iki aldım sattım. Ses kartı memnun etmedi beni. Alpha almayı düşünüyorum. M S I X beş yüz yetmiş A Pro anakart var. Ses kalitesiyle ilgili bir sorun yaşar mıyım diyor kısaca. Buradaki mesele şu. E, elbette hani Cloud iki meselesi eski. Onun yanında gelen ses kartı, e, U S B ses kartında çok konuştuk. Onu isterseniz yine burada konuşmayalım. Çok tavsiye etmiyorum ben o tip ses kartlarını U S B kontrolcü şeklindeki. Basit şeyler onlar. Çevresel ses için üretilmiş şeyler. Günümüzde de çok bir anlamları kalmadı. Burada şöyle bir şey var. Onu satmışsın zaten. Alpha almayı düşünüyorum. Alpha alırsın. Elindeki M S I anakartı denersin. X beş yüz yetmiş A Pro'da denersin.
Baktın memnun ediyor seni ki memnun edecektir bir şekilde. Kullanırsın. Ha olmuyor dedin. Hani değil işte anakartımda çok fazla ses konusunda çalışılmamış. Ben bir şey anlamadım. Ee, beğenmedim diyorsan o zaman bir ses kartı düşünebilirsin. Ama hani soruna gelecek olursam e, o U S B ses kartlarından almadığın için hani Cloud ikiyi alıyorsun, yanında U S B ses kartı geliyor. Alpha S alırsan yine U S B ses kartı gelecek. E böyle kullanmıyorsun. Memnun etmedi. Bari anakartında kullanacaksın. Yani üç buçuk milimetre kulaklık istiyorsun. O zaman en iyi ideal çözümlerden bir tanesi her türlü Alpha. Cloud Alpha HyperX. E, hal böyle olunca zaten onu alacaksın. Yani çözüm bu şekilde. Çünkü e, bir kulaklık alacaksın. E, ses kartlı kulaklıkları zaten gördün işte, almışsın, beğenme. Cloud ikiyi beğenmemişsin, geri gitmiş. E, dolayısıyla hani Alpha'yı alacaksın. E, onu söylemek istiyorum. Yani Alpha orada ideal. Fiyat olarak da ideal. Evet, devam edelim. Kulaklık tavsiyesi istiyoruz. İstiyorum. Tavsiye videoları gelecek e, arkadaşlar. Onu söylemek istiyorum. E, öneri videoları böyle hani şey ürünlere odaklanıp öneri videosu. E, kalitesinden emin olduğum, güvendiğim ürünleri size önereceğim. E, şu, şu şöylesi böylesi yok. Hani hangisi kalitesi onu önereceğim. O tip videolar elbette gelecek. Bunu da e, şey yapayım, hani sadece kulaklık diye düşünmeyin. E, bir şekilde gelecek. Evet, oyunda F P S'yi arttırıyor mu? Hertz'i arttırdığımızda, yani tazelemeyi, hı-, yenileme hızını arttırdığımızda F P S artıyor mu? Hayır, öyle bir şey değil o. F P S'yi arttıran şey, e, öncelikle sizin ekran kartınızın gücü. Yani G P U orada önemli. F P S'yi o arttırır. Ama masa üstünde artar tabii ki, işte boştayken işte yüz kırk dört hertz'e çektim, artıyor mu? Evet, masa üstünde tabii ki. Yani o iş için de çok önemli. Çünkü akıcılığa alıştıktan sonra bırakamıyorsunuz. Bunları çok konuştuk, tekrar etmeyelim. Oyunda artıyor mu? Hani hertz'i ben yüz kırk dört hertz ayarını yaptım. Yenileme hızı yüz kırk dört hertz. Tamam, çok güzel. E, oyunda, e, girdiğimde yüz kırk dört hertz'i alacak mıyım? E, ekran kartın yetiyor mu? Çözünürlük, ekran kartı, e, çözünürlük, ekran kartı, bunların hepsinin aslında, e, çok büyük önemi var. Bunların hepsini ayarlıyorsan, e, tabii ki de yettiriyorsan, e, sana kalmış. Ayarları düşürdükçe arttırırsın. Bir şekilde o ayarları yapıyorsan yüz kırk dört hertz'e çıkarsın. Eski oyunlarda yüz kırk dört hertz'i genelde alıyorsunuz. O ayrı ama hani soruna gelecek olursa kaba taslak. Ama tabii ki de ekran kartının gücü, yani G P U'nun gücü burada çok önemli. Evet, bu hala sorulan bir soru. Ryzen beş bin altı yüz, e, sorusu. E, bunun için, e, bu işlemci için hangi anakart? on altı gigabayt üç bin iki yüz megahertz RAM'ler var. E, tabii ki buna belli zaten B dört yüz elliler iyidir. B üç yüz elliler vardı eskiden. B üç yüz ellilerden, e, B dört yüz ellilerin B üç yüz ellilerden en büyük farkı bana göre, onu hiç konuşmadık, konuşalım isterseniz. Bana göre, gö-, gözlemlerime göre revize edilmesi. Yani özellikle bu bellek megahertz tarafında, e, iyileştirmelerle geliyorlardı. Çünkü B üç yüz elli elimizde olduğu için bazı belleklerde sıkıntı çıkartabiliyor. E, B üç yüz elli özellikle. E, B dört yüz ellilerde o birazcık daha iyileşmiş, onu söyleyeyim. B beş yüz elliler zaten başka. Ha, Ryzen beş bin altı yüz için tabii ki de elde olan A üç yüz yirmi bile hani çok zorda kalıyorsan kullanırsın ama A üç yüz yirmi ile B dört yüz elli arasında çok bir fark olmayacaktır. Tavsiyem B dört yüz elli olur. İyi olur B dört yüz elli. Zaten çok standart bir soru. E, ter-, ter-, tercih sizin ama, ama şu, burada da şöyle bir şey var. Yani insanlar hala Ryzen beş bin altı yüz soruyor.
E, stoklarda çok kaldığını düşünmüyorum. Evet, bu iPhone S E için batarya meselesi. Yan sanayi batarya. E, o konuda bir soru var. Memnun musunuz hani diye, memnun musun diye. E, aylar oldu işte Aralık ayının sonunda işte evet devam ediyor ve bir sıkıntı, herhangi bir sıkıntı görmedim. Ben görmedim benim kullanım senaryomda. E, yan sanayi pillere bakabilirsiniz. E, yüksek ücretler istiyorsa teknik servis. Teknik servis uygun fiyata yapıyorsa o zaman teknik servise de gidebilirsiniz. Ama dediğim gibi hani ben e, yan sanayi pilleri alırken dikkatli olun. Hani yüzde yüz orijinal meselelerine çok takılmayın bence. E, düzgün bir şekilde düzgün yerlerden alsa illa bu şeyi almak zorunda değilsiniz. Başka şeylere de bakın. Alabiliyorsunuz. Burada dediğim gibi e, böyle bir şey. Memnun musun? Memnunum. Evet. Dikkat edin pili takarken yamultmayın, sonra bozmayın, bir şey yapmasın. Pil sorun çıkartır mı? Elbette sertifikasız bir pil varsa tabii ki de bir sıkıntı çıkartabilir. Yani memnun musun derken evet. Hani iki yıl sonra ne olur ona bakarız. Onu o zaman düşünürüz. Evet, şimdi böyle bu şekilde devam ediyoruz elbette. Başka e, bu R T X üç bin serisinin, daha doğrusu R T X üç bin serisi demeyelim. Ekran kartlarının genel stok sorunu ne zamana kadar düzelir? Temmuz'a kadar düzelir mi diye bir soru var. Ya dediğim gibi hani bunu bekleyip göreceğiz bence. Üretim sorunu aslında rahatlarsa bir şekilde düzelebilir ama bu yani öyle bir şey değil bu. Gerçekten çok büyük bir talep var. Hani o şey hiçbir türlü yetmiyor. İşte evet, küçük bir elektrik kesintisi oldu. Devam edelim isterseniz. Kayıtlar da otomatik olarak kaydedildi. Ha, bu arada Windows'un ses kaydedicisini de bir konuşalım isterseniz. Çok güzel bir tarafı var. Diğerlerinde de o şekilde mi bilmiyorum. Bakmadım onlara. Windows'un kendi ses kaydedicisi elektrik kesilse bile e, otomatik olarak sesinizi kaydediyor. Yani video çöp olmuyor. Normalde benim kaydı bitir demem lazım ama elektrik kesildiği halde. Evet, devam edelim. Ne diyorduk? Üretim sıkıntıları. Evet, üreticiyi düşünebilirsin işte. iki bin on yedi iki bin on sekiz yılında o zaman da bu mining şeyleri vardı eskiden. E o zaman neydi yani? Hani bir şekilde geçmişti. Yani geçeceğini söyleyebiliriz elbette ama bunun zamanını gelip de kimse sana söyleyemez. Farklı bir soru daha var. Onu da cevaplayalım isterseniz. Ekran kartlarının bir takım fan serileri var ya işte. Republic of Gamer, Gaming X, Gaming X, işte ne bileyim diğer markalarda şöyle böyle. Bir de bunların daha düz modelleri. Hani bunlar arasındaki fark sadece soğutma farkı ve ses performansı, hani fan sesi, fan kalitesi, soğutma kalitesi, yapı, blok şey o farklar mıdır diye düşünüyor. E, evet, yani öyle kabul etmek lazım. Söyleyelim, en baştan şunu söyleyeyim. Zaten sorun çıkartmıyorlar genelde. Bir şekilde kullanıyorsunuz. Şu anda zaten kart bulamıyorsunuz. O ayrı bir şey elbette. Ekran kartı bulamıyorsunuz. Sonuçta şimdi G P U aynı G P U da kart haline getirmek. Yani soğutucuyu çıkart oradan. Orada da bir kart var sonuçta. E, o kartı da hani bir şekilde tabii ki de herkes kendine göre bir şeyler yapıyor. Bunu biliyorum. Öyle bir şey var ama tabii hani sorun çıkartacak mıdır dersen yani burada endüstriyel hani şey yapacak halimiz yok. E, bir sıkıntı çıkartmayacaklar. Gayet güzel bir şekilde kullanıyorsunuz yani. Bende de mesela bende bin altmış üç gigabayt var. üç, üç G T diye, üç G T diye böyle bir isim uydurmuştu M S I. Hesaplı bir şeydi. Böyle birazcık daha düz tabii ki de bir model. G T, G T diye. Neyse kullanıyorum. on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Yani kullanıyorsun. Uzun zamandır kullanıyorum. Bir sıkıntı çıkartmıyorlar. Ha, çok kötü ürünler var mı? Çok kötü kartlar var mı? Sıkıntı çıkarır mı? O ayrı bir şey. Ama genel tabloda bunlar bir sıkıntı çıkartmayacaklar. Sen ürünü bulmaya bak. Genelde iyi oluyorlar. Genelde iyi oluyorlar. Bir sıkıntı çıkartmıyorlar. Devam edelim.
Evet, bu Hi-Res e, sertifikalı e, kulaklıklarda buna gerek var mı? Daha doğrusu hani bu yok diye kulaklık kötü mü ya da iyi mi? Hayır tabii ki. Bu da aynen tıpkı güç kaynaklarındaki seksen plus sertifikası gibi. Bazı e, markalar onu almıyorlar genelde. Hi-Res sertifikası var, bulunmuyor. O marka almıyor, kullanmıyor. Kullanmak zorunda. Hani o sertifikayı koymadı diye kötü demek değil. Yani dünyaca bugün bir ton, yani adının bile çok lüks tarafta takım markalar var. E, kesinlikle o sertifikayı hani lüks öyle hemen bulamayacağım markalar var. Bundan bahsetmiyorum. Bunlardan başka, bunlardan başka bir ton marka var biliyorum. E, ve o hani öyle pazarda hemen ürününü bulamayacağın gerçekten çok lüks tarafta kalan markalar var. Onlar hiç Hi-Res sertifikasını kullanmıyor bile. E, o sertifikayı kullanmadığı için kötü mü olmuş oluyor? Hayır tabii ki. Hiç, o tamamen bir sertifika. Ama bazı ürünlerde bunu aramak gerekiyor. Mesela Sony gibi markalarda. Şimdi Sony'de genelde o sertifikaya ben bakıyorum. Çünkü o sertifikasız kulaklıkları da gördüm. E, kırpılmış olabiliyor. E, onu da söylemek istiyorum. Bazı markalarda aramak da gerekiyor. Mesela FiiO gibi bir takım markalar var. Az önce de hani ilk sıralarda da konuştuk. E, onun üstünde sertifika olması önemli oluyor. Bir referans oluyor en azından. E, bak sertifikasını koymuş diyorsun. E, çünkü bir yerden hani sana bir şey vermesi lazım, güven vermesi lazım. Ama bir takım markalar hiç onu almıyor zaten, sesin şeyi hani bambaşka bir şey o. Dolayısıyla bunda bir sınır yok. Onu ayrı konuş. Yani o sertifikayı aramanıza illa gerek yok. Markayı biliyorsanız elbette o sertifika niye orada yok diye kendinize söylenmeyin. Bazı markalar hiç alakası bile yok. Yani almak zorunda değil. Japon bilmem nesiydi. E, bir şey aslında. Tamamen bir referans aslında. O bir parça değil yani. Devam edelim. R T X üç bin altmışlar için ne düşünüyorsun? Ryzen beş üç bin altı yüz ya da beş bin altı yüz hangisi alınmalı diye soruluyor. Ya bütçen yetiyorsa e, tabii ki de beş bin altı yüz X'i alırsın. Hani beş bin altı yüz X, Ryzen beş bin altı yüz X işlemcisini alırsın. E, ileriye dönüklük olur. B beş yüz bir anakart alırsın. Bunu önerdik zaten. E, gayet güzel bir şekilde kullanırsın bütçe yetiyorsa. Artık Ryzen beş üç bin altı yüzü alma bence. E, bütçe yetiyorsa. Çünkü beş bin altı yüz X'i almak orada birazcık daha mantıklı olabilir. İleriye dönüklük olur. Ra-, e, R T X üç bin altmışlar için de e, tabii stok meselesi ayrı bir şey elbette. Ama hani dediğim gibi biz, e, cevabı verecek, vermemiz gerekirse beş bin altı yüz X ve, e, R T X üç bin altmış gayet güzel bir şekilde ikili oluştururlar. Uzun zamanda götürür. Keşke, e, stok sorunu düzelse. Evet, bin elli Ti dört gigabayt mı, bin altmış üç gigabayt mı? Bu soru ta iki bin on sekizlerde bana sorulurdu. iki bin on yedilerde, on sekizlerde bu soru çok sorulurdu. Şimdi iki bin yirmi birde tekrar bu soru soruluyor. Çünkü bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi biliyorsunuz ekran kartının stok sorunları olabilir. E, böyle bir soru geldiğine göre. Öncelikle şunu söyleyelim. Bu tip kartlar için tabii ki de, e, burada hani buradaki kartların tabii bu iki kart arasında güçlü olan kart tabii ki de bin altmış. Bizzat kullanıyorum ben de üç gigabayt. Hangisi dersen tabii ki bin altmış üç gigabayt. Buradaki şey genelde kafa karıştırıyordu. O zaman da bana çok sorulurdu bu. İşte dört gigabayt yani bin elli Ti. Orada daha iyi gibi. Hayır, hiç alakası yok. Bu tip kartların güçleri zaten belli. üç gigabayt evet sınırda. üç gigabayt sınırda doğru. bin altmış için de sınırda. Keşke dört olsaydı diyordum ben de ama hiçbir şey zaman bellek V RAM'e takılmadım. Yani V RAM'e hiçbir zaman takılmadım, onu söyleyeyim. Çünkü kartın gücüne göre bak önemli bir şey. Mesela R T X üç bin yetmiş kullanırsan tabii ki takılırsın. E, üç gigabayt sınırına. Orada da mesela sekiz gigabayt, hani niye sekiz gigabayt diye konuşuyoruz. O ayrı bir şey. Konuşuluyor daha doğrusu ama kartlar gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Tıpkı bu muhabbet gibi. bin altmış üç bu iki kart arasında kaldıysan sana tavsiyem şu bin altmış üç gigabaytı tercih et. Çünkü bin altmış üç gigabayt çok daha iyidir. Kesinlikle yani onu da söyleyeyim. bin elli Ti'ye takılma. bin elli Ti'yi biz önermiyorduk artık. iki bin on dokuzda artık almayın diyorduk. Ama şimdi tekrardan insanlar bin elli Ti'ye geri dönmeye başlamışlar. E, bulabiliyorsanız hani ucuza. Sen bin elli Ti iş görür mü dersen görür tabii ki ama şu bin altmış üç gigabayt fena değil. Onu söyleyeyim. Onu kullandığım için söyleyeyim. Evet, bu bellek RAM, e, slotları ile ilgili bir şey. Hani biz hep diyoruz ya işte kanalda boşluk bırak. Mesela dört slotlu RAM, e, anakartta slot var, dört slot var. İşte bir ile ikiye takma, bir ile üçe tak ya da iki ile dörde tak diyoruz. E, bunu söylememizin sebebi stabilite ile ilgili bir şey. Bu performansla ilgili bir şey değil yani. Hani bir ile ikiye taktın diye düş kötü olacak ya da bir ile üçe taktın diye hani dediğim gibi bunu doğrudan şöyle olacak böyle olacak diyemem. Dolaylı meselelere ayrı konuşuruz elbette. Tabii son dönemdeki anakartlar iyice gelişti. O ayrı bir şey elbette. Düzgünler artık. Ama hani sen yine de şöyle yap. Yani bu iyi, bu hala kabul gören bir şey. O videoda anlatıyoruz RAM bellek hangi slota takılmalı diye. Ya bir ile üçe tak ya da iki ile dörde tak. Genelde iki ile iki ile dörttür onun. iki ile dörde takıyorsun bir şekilde. İkinci slota sekiz gigabaytı tak. Büyük ihtimalle öyledir. Bir de dördüncü slota sekiz gigabayt. Yani bir ile ikiye takma ya da üç ile dörde takma ya da iki ile üçe de, yani yan yana takma. Bir boşluk bırak. Arada bir slot boşluğu olsun. bir ile dörde de takma. Heh. bir ile üç ya da iki ile dört. Öyle bir, evet, çok basit bir şey bunlar ama bunları genelde soruluyor. Onu da söyleyeyim. Şeyle ilgili bir şey değil. Sistem hani işte onu yaptım diye performans uçtu kaçtı, öyle bir şey değil arkadaşlar. Değil tabii ki. Kararlılık değil. Aklında, ya daha şöyle söyleyeyim. Aklında bir soru işareti kalmasın diye takıyorsun. A M D Ryzen beş üç bin altı yüz ekran kartında bin altı yüz elli Super aldım dün. Sence ekran kartını kötü mü aldım? Lütfen beni bilgilendir. Ee, kötü almadın kardeşim. Kullanmaya devam edeceksin. Yani Ryzen beş üç bin altı yüze tabii ki de bin altı yüz elli Super'den daha üstü kartları da takabilirdin ama e, böyle bir dönemde artık e, zaten kart bulamıyorsun. bin altı yüz elli Super'ini gayet güzel bir şekilde kullanacaksın. Yani kullanıyorsun zaten. Hani kötü mü aldım diye bir soru yok. Aldığın şey kötü olmuyor. Hani elinde ne varsa değerlendireceksin. Ben bunu hep söylemişimdir. Evet, T N panel bin seksen p bir milisaniye yüz kırk dört hertz almak e, mantıklı mı? Ya V A ya da I P S varsa normal kullanım için ideal olabilir. Aşırı, aşırı rekabetçi bir taraftaysan, hani gerçekten T N istiyorsan onu da alabilirsin ama T N'de şöyle bir şey var. Hani renk tarafında bazıları gerçekten iyi olabiliyor. Bu bildiğimiz V A ve I P S'e yakın oluyor ama tabii ki bir V A ya da I P S kalitesi değil. Bunlar gerçekten e, ben I P S ya da V A'dan yana olurdum. Bence I P S ya da V A panel. Bence gayet ideal duruyorlar. Benim bakış açıma göre gayet normal duruyorlar. E, hani bu şey çünkü neden? Fiyatlar gayet makul. E, baktığınız zaman e, V A ve I P S teknolojinin getirisiyle beraber bunların üretimi gerçekten kolaylaştı. Yani bunlar artık bu tanımlamada, bu kalitede ürünler çıkıyor artık. E, bu kalitedeki ürünler çıktığı için T N tarafına kaymıyorsun. Yani V A ve I P S tanımlamaları e, sana diyorsun ki evet hani bu tanımlamalar üstünden bir de bunlar ha, yenileme hızı olarak da yüksek artık bu tanımlar. E, bunlar tamam, e, güzel paneller, güzel yapılar.
Güzel yol, güzel ilerledikleri yer. E bunu kabul etmemiz lazım. Elbette T N gelişmiş T N'ler de var tabii ki. Yani almak mantıklı mı dersen e, ucuzsa al. T N paneli uyguna buluyorsan al. Hani mantıksızsa görüntüyü bir gör istersen. Çünkü evet bana diyor ki çok hızlı konuşuyor. Hiçbir şey anlamadım. İşin uzmanı olmayanlar anlamaz. Bu şey, e, bu şey sorusu. Bu A üç yüz yirmi anakartlarıyla Ryzen üçüncü nesil işlemciler meselesi. E, evet, e, neyse. Takıldığın kısımları sor. Hemen yardımcı olayım dedim tabii ki. Sonra altına yorum gelmiş ama ben onu görmemişim çünkü. Onu söyleyeyim. Genelde öyle olur. Hani, e, tek sefer soruyu sormak lazım bence. Soruyu parantez içinde orayı da yazılabilirdi ya da parantez içerisinde çok hızlı konuşuyorsun e, diye yazabilirdi. Neyse. A üç yüz yirmi anakart ile en iyi performans veren işlemci hangisidir? Hangi ayarlamanı nasıl yapacağım? Teşekkürler demiş. Ya şimdi en iyi performans veren işlemci diye bir şey yok. Senin bütçene göre kalmış bir şey bu. A üç yüz yirmi anakartları son BIOS, BIOS, BIOS sürümüne güncellediğin zaman Ryzen beş üç bin altı yüze kadar takabiliyorsun bir şekilde. Ee, dediğim gibi hani ben, ben sen olsan takar mısın? Hayır tabii ki. Yani yeni alacaksan B dört seri al elbette. Ama Ryzen beş üç bin altı yüzü bir şekilde A üç yüz yirmiye uygun bir şekilde takabiliyor muyum? Evet, bir şekilde takıyorsun. Normal kullanım için takarsın. Belleklerini de takarsın. Çok ayarlık bir şey değil o. Hani ince ayar diyorsan onlara ayrı konuşuruz. Yani önce sen bir sistemini kur. Tabii ki çok ince ayarlık bir şey yok. Her şey zaten kolay oluyor. BIOS'u son sürüme tabii ki de güncelle. O en başta yapılacak. Bellek tarafında bir şey yapabilirsin. E, profil ayarlamaları yapabilirsin orada. Basit bir şekilde. E, onun haricinde çok bir şey yok. Böyle bir şekilde kullanacaksın. Anakartını düzgün seçtiğin sürece, BIOS'u düzgün olan anakartları seçtiğin sürece, anakartlar genelde kötü anakart çok bulunmuyor piyasada. Bunlar genelde normal, ideal anakartlar oluyor. E, giriş sınıf bir anakart alabilirsin elbette. E, şimdi şeye gelelim. Hani şu çok hızlı konuşuyor meselesine gelelim istersen. Evet, bunu söylüyorlar. Çok hızlı konuşuyor diyor. Mesela yavaş konuştuğun zaman da bu sefer yavaş konuşuyorsun oluyor. Çok hızlı konuşuyorsun oluyor. Aslında videoyu yavaşlatıp hızlandırabiliyorsunuz orada köşede. E, onu söyleyeyim. Herkes kendine göre bir şey yapabiliyor elbette. Ama e, bir de şey vardı işte, çok tekrar ediyorsun işte. Mesela eski videolar şeylerde de var ya çok, ama ben bilerek tekrar ediyorum. Yani tekrar ediyorum ki anlaşılsın diye. E çünkü mesela bir kere söylüyorsun. Bakıyorum adama mesela çok şeydi. Bakıyorsun mesela e, videonun içerisinde zaten cevap vermişim. E, soru şeye, sorduğu soruyu aşağıya yorum yazmış ama ben videonun içerisinde zaten cevap vermişim. Hatta videonun içerisini geçtim, açıklamalar kısmında bile bir şekilde e, var onun şeyleri. Ama adam ısrarla soruyor işte, soruyu soruyor. Ee, neyse hani o bende tekrarlar vardı tabii ki. Mesela eski videolarda vardı tekrar etmek, çok fazla tekrar etmek. Bir de çok sıkmayın. Mesela şöyle bir şey var. Ben şunu da çok görüyorum. İlla videoyu sonuna kadar izlemek. Hayır, sonuna kadar izlemek zorunda değilsin. Ya da mesela rahatsız olduğunuz kanala tıklamayın elbette, girmeyin. Onu da söylemek istiyorum tabii ki. Ben de mesela hiç ciddiye almadığım, girmediğim bir ton şey var. Şuncusu buncusu yok, hani açık konuşayım. Ee, diyorum ki artık komik geliyor. Ee, hani hızlı konuştuğu, yavaş konuştuğu için değil. Sadece diyorsun ki bu ne anlatıyor? Yani var öyle şeyler. Ee, başka ne var? Şu arkadaşlar yanında bir çikolata ile deneyin, tadı çok güzel oluyor. Özellikle şekersiz içenler için. Bu kahve nasıl yapılır Videomuzun altına gelmiş. Evet doğru, şekersiz içiyorsanız e, kahvenin yanına böyle abur cubur dediğimiz e, tatlı tarafından bir şeyler tüketirseniz kahvenin içerisine şeker atma ihtiyacınız ortadan kalkar. Hatta çok böyle katkılı bisküviler tüketiyorsanız, çikolata gibi şeyler, kahvenin içerisine beyazlatıcı da atmadan düz bir şekilde içebilirsiniz hazır kahveleri. Onun haricinde başka ne var derseniz, internet sorunları tabii ki. İnternet sorunları en fenası. Onlara hiç girmiyorum bile. Evet, dediğimiz gibi soruları cevapladık. Şimdilik bu kadar olsun bence. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın diyorum.